Evet sevgili dinleyenlerim, sizinle namaz kılmak önemli bir ameldir. Marifetullah ise hak ile meşgul olmaktır konusunu konuşacağız. Nafile ibadetler çok. Nafile ibadetlerin hepsini yapmış olsa insan 24 saatte bitiremez. Her tarikat kendilerine nafile ibadet seçmiş almışlardır. Bizimkiler de evvabin namazını seçmişler, almışlar. Teheccüd namazını seçmişler, almışlar. Hatme seçmişler, almışlar. 5000 zikir yapmayı emretmişler. 5000'i bulacak. 5000'den sonra arzuya bağlı. 5000'den sonrasını ya kendisi arzu eder çeker insan veya da mürşidinden bir işaret alır, öylece artırır. Bu işaret de herkese değil. Sultan-ı zikir olmak keyfiyete bağlıdır. Kemiyet çok etkili değildir. 1000 ders çeken sultan-ı zikir olur da 40.000 çeken olmayabilir. Sultan-ı zikir olan ruh vehbi olur. Ekseri cezbeli olanlara zikir az verilir. Ubeydullah Ahrar mürşit aramış aramış ama doğuştan zikri tammış. Vehbiymiş yani. Daha zikre ne ihtiyacı var diyorlarmış. Annesinden doğup dünyaya geldiğinden itibaren 40 gün annesinin memesini emmemiş, ağzına almamış. 40 günden sonra emmeye başlamış. 7 yaşında okula gitmiş. Okulun derslerini bitiremedi, yarıda bırakmış. Okulu yarıda kalmasına rağmen en ağır dini meseleler ona intikal ediyormuş. O çözüyormuş. Şu şöyledir, bu böyledir diye. Ona intikal edince getirin kitabı diyormuş, izah ediyormuş. Müşkülleri de halloluyormuş. Bir gün çamurlu yolda okula giderken ayakkabısı çamurdan saplanıp kalmış. Ayakkabısını çamurdan çıkarırken içinde bir boşluk oluşmuş. Bu boşluğu düşünürken karşıdaki çiftçinin öküzleriyle tarlayı sürdüğünü görüp o kadar meşakkate rağmen o çiftçi Allah'ı unutmuyor da ben bir ayakkabı yüzünden onu zikirden ayrıldım diye kendini suçlamış. Hatta kendine tokat atmış. Parmaklarının izi yüzünde kalmış. Sonra da anlıyor ki bu hal sadece kendisinde var. O zaman rahatlıyor.
En büyük ameli de şehirli olsun, köylü olsun, zengin olsun, fakir olsun. Ameli olsun veya olmasın, kim olursa olsun. Garip bir kimseyi görünce onu götürürmüş, ona yemek yedirirmiş. Ya da bir ikramda bulunurmuş. Ondan dua istermiş. Bir şeye ihtiyacı olmasına rağmen bunlardan dua istermiş. Onun için derler ki günahsız ağızla dua ediniz. Sizin için günah işlemeyen ağız yine sizin için günahsız ağızdır. Epeyce zaman böyle devam ederken yolu Yakup-u Çerhi Hazretlerine rastlamış. Yakup-u Çerhi Hazretleri Ubeydullah Ahrar'ı irşad etmiş. Sen de müritlerini şöyle irşad et diye öneride bulunmuş. Cezbe yoluyla irşad edersin, nefi ispatla irşad edersin, zikirle irşad edersin, şuuru batınla götürürsün demiş. İhvan bu dört maddeyi emir telakki eder. Bunlardan fazlası yapılmaz diye bir şey yok. Çünkü amele mani olmazlar. Velakin tasavvuf disiplin işidir. Onun için izinli işler yapmak adaptandır. Namaz kılmak önemli bir ameldir. Çünkü namaz her türlü musibetten insanı geri alır. Bir de var ki namazı kılıyor ama küfürattan kurtulmuyor. Namaz, namazı inanaraktan kılanlar içindir. İnsanları her kötülükten geri alır ama namazı alet etmişse, maddiyet, menfaat için yapıyorsa onun hiçbir kötü huyunu değiştirmez namaz. Namaz insanları her bir kötülükten geri alır. Demek ki namaz kılmamak günah. İçki içmek, kumar oynamak büyük günah. Namaz ibadetlerin başıdır. İhvanların en çok takıldığı şey kazaya kalan namazların kılınıp kılınamaması. Bizim büyüklerimiz yolumuzda tövbe guslünden sonra kaza namazınızın kalmadığını söylüyorlar ve haktır. Ama kimseye de kaza namazını kılma demezler. Şu emir bize her şeyi ifade ediyor. Güçleştirmeyiniz, kolaylaştırınız. Tasavvufu bilmeyen insanların önüne bu tür zorlukları koyarsanız yanlış yapmış oluruz. Kazası olan nafile namaz kılamaz diyorlar. Doğrudur, mürşidi olmayan, tarikatı olmayanlar içindir bu. Büyüklerimiz sana boy abdestini halis niyetle al diyorlar. Niçin? Temizlenmek için. İnanaraktan aldınsa diyor ki sana senin kazan da kalmadı.
Mürşide inanıyorsan onun dedikleriyle amel et. İmamın dediklerine inanıyorsan onun dedikleriyle amel et. Kimse de senin önüne geçmez. Allah'ın her günahla gelin, kul hakkı ile gelmeyin emri fermanı var. Sonradan Müslüman olan birisi İslam'ı yaşamadan kul hakkına girerek geçmiş gitmiş. Sonradan bunun günah olduğunu anlamış. Ödemeye de gücü yok. Ödeyemiyor veya hak sahibi gitmiş veya ölmüş, bulamıyor. Ondan sonra da Allah'a da tam kulluğunu yapmış. Onun havfını da çekmiş, yalvarmış, cenneti kazanmış. Demek ki çaresiz kalınca tövbe edilecek, nedamet duyulacak. Hak sahipleri gitmiş ise sen de öldün gittin. Hak sahibi orada gelip karşına dikilecek. Allah o hakkını isteyene cennetten bir makam gösterecek. Orayı görünce diyecek ki Ya Rabbi onu kime vereceksin? Cenab-ı Allah bir kulumun bir kulumda hakkı olursa karşılığında bunu vereceğim. Ben burayı sevdim diyecek. O zaman geç gir denecek. Böyle bir güzellik var. Şüphe yok ki evliyanın huzurunda istiğfar eden ahdi misakını tazeliyor. Tarikata giren bir kimsenin yeni anadan doğmuş gibi günahı kalmıyor. İnanırsın inanmazsın, bu böyledir. Yek nazar eylerse arifi billah aslı kemhare-i mücevher eyler. Yani bir bakışı ile gönlündeki bütün kiri, pası, dedikoduyu, kini, nefreti ne varsa alır atar, mücevher gibi tertemiz yapar. Allah'tan ayık olan arifi billah olan bir bakışta kara taşı mücevher yapar. Kara taştan maksat müridin kalbidir. Kirlenmiş, mülevves olmuş kalbini bir nazar ile temizler. İşte onun için Mevlana ne der, ne demiş? Ne olursan ol gel demiş. Seni hayvan iken insan eder şeyh, itaat ehli ise belki kurtuluşu vardır ama itaat ehli değilse, ameli yoksa hayvan sıfattadır. Rabbimizin lütfuna, keremine şükürler olsun ki bizim mürşidimiz var. Şükrün anlamı mutlak güç karşısında, dikkat edin buraya, şükrün anlamı mutlak güç karşısında acziyetinin ifadesidir. İdrak eden için bundan daha tatlı, zevkli bir şey yoktur. Bunu da Allah ihsan ediyor. Babadan miras kalmıyor, çarşıdan da satın alınmıyor. Allah muhabbetini zengine de veriyor, fakire de veriyor, verdiğine de veriyor, alime de veriyor, ümmiye de veriyor, ağasına da veriyor, kölesine de veriyor. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl. Muhabbetsiz Muhammed'den ne hasıl? Mirat-ı Muhammed'den alan Allah görünüp Allah sevgisinden Peygamber Efendimiz'i var etti. Onun için Resulullah Efendimiz'i bulamayan Allah'ı bulamaz. Dikkat edin buraya. Allah sevgisinden Peygamber Efendimiz'i var etti. Onun için Resulullah Efendimiz'i bulamayan Allah'ı bulamaz. Tasavvufi kelamdır. Bunu ancak ehli tasavvuf, ehli aşk anlar. Cennette iken tane için dame tutuldum. Ahir gezerek Kabe-i Ulya'yı da bildim. Cennetteyken şeytanın vesvesine uyup bir tane yedim ve cennetten çıkarıldım. 200 yıl dolana dolana Kabe'ye geldim diyor. Çok anlamlı değil mi? Müridanın kalbinde lafzayı celal yazılıdır. Karanlık yerdeki cisimler görünmez. Güneş doğunca görünür. Kalpte yazılı lafzayı celal de nurlanınca görünür. Dilim söyler doğru lisan, demesinler buna noksan. Benim dersim tamam 99 esmadan almışam. Allah 99 ismiyle de zikredilir ama bizim zikrimiz lafzayı celaldir. Peygamber Efendimiz niye Hıra Dağı'na gidiyormuş? Gözüne bir şey dokunmasın, kulağına bir ses gelmesin diye. Onun için huzur sahibi olanlar büyük kârda oldukları için kalbi Allah'la meşgul ederler. Marifetullah hak ile meşgul olmak. Esas marifetullah da budur işte. Ehli zikir olmak gerekir. Zakire Kur'an okumak da bir zikirdir. Bunun haricinde kalbini Allah ile meşgul edin demişlerdir. Sevgiyle kalın, muhabbetle kalın, hoşça kalın, ibadetle kalın.